Herkese selam. Şimdi bilerek ışığı arkama aldım yüzüm çok gözükmesin diye. Çünkü makyajım falan akmış ve şiş bir... Oha! Çok çirkin. Şöyle şu an sınavımı yapıyorum. Aslında zamanı geçti. Ambalaj tasarımı, bir ürün için ambalaj yapacağız. Normalde işte Adobe'nin uygulamalarından yapıp çıkartıp onu işte bir yerde yine çıkartıp falan yapmamız lazım. Ben öyle yapmadım. Elde yapıyorum. Şu an çok daha zor. Bugün günlerden pazar ve 28 Mart. Yarın doğum günüm. Böyle ışık gelmiyor. Görüşürüz. Evet, şu an ambalajın çizimi bitti sadece. Ve gerçekten çok zor. Şu ambalajı çiziyorum. Boyutlarını falan aldım. Boyutlarını aldım, ne ölçülerini aldım. Sonra yapıştıracağım. Sonra da üzerine işte boyayacağım. Ne bileyim ismini koyacağım. O taraflar zaten çok zor olacak. Çünkü hani şurada yazılar falan yazıyor ya şöyle şunlar. Bunların hepsini böyle yazmak zorundayım. Evet, şimdi minik bir mola veriyorum. İşte anneme dedim sınav falan yapıyorum şu anda deyince direkt kahvaltım hazırlandı. Evet arkadaşlar, aile evinde böyle oluyor genelde. Ağlayacağım bak şimdi, gözüm doluyor. Gerçekten ağlayacağım. Çünkü 1,5-2 ay sonra ilk defa vlog çekiyorum. Arkadaşlar bugün salı pazarına gidiyoruz Kadıköy'deki bu ikinci el işte 1 liraya pantolon olan falan. Ay çok kötü gözüküyor. Ben daha güzelim, bir dakika ya. Ve şu an geç kaldım. İnşallah Melike bu vlogu izlemez. Bir dakika. Şapkayı çıkaracağım ya. 1,5 ay sonra daha çirkin bir insan değilim. Şu an sabah olduğu için çirkin. Neyse. Hava o kadar güzel ki. Bilerek bıraktım. Çüz. Telefonumu almamışım ya böyle. Oha, gerizekalı mıyım ben? Telefonumu almamışım. Evet. Dekamir sponsorluğunda bir şapka.
Ben niye gözükmüyorum ya?
Ne oluyor? Çekeceğim. Gerizekalı gibi.
Mülteci gibi gözüküyorum lan. Kendimi görmüyorum ki.
Sus! Karaköy'e gideceğimizi Şişhane durağına geldik. Yani bir durak, hatta iki durak yürüyeceğiz. Hani zaten geç kalmışız köpke gibi.
Bir ekmek paranız var mı Allah rızası için yavrum?
Allah versin abi. Çok güzel değil mi? Binaya bak. Açlıktan da bayılacağız. Saat 10.
Ay Deniz, Martı ile gidelim mi lan?
Uçak tutsam daha ucuza gelir. Martı çok pahalı olmuş.
Just kidding, aşkım. Bilmiyor abi. Abi ya abi.
<laughs> Şöyle konuşma, seni böyle bir insan sanacaklar.
Kanka alnıma bak. Şapkadan oldu. Pis çıkmış. Herkesi bahsettiği çorapçı. <laughs>
Mükemmel.
Çanta aldım. Sonra pantolon aldım. Bir de çorap aldım. Şu an devam ediyoruz. Onları daha sonra göstereceğim size. <laughs> Rezil oldum. Öyle yani şu an. Bizim kafası çok güzel galiba. Burada ne var ki? Çorap var. Ben ne aldım? 2 tane spor taytı aldım ve aşırı iyilerdi. Sadece 40 liraydı tanesi ama çok iyilerdi.
Yok bir şey aşkım.
Aa, ileride de var. Of var ya bak.
Bak diyordu ki inin inin dibine dibine diyordu.
İşe gideceğim ben ve şu an <laughs> kesinlikle geç kalacağım ya.
I'm just kidding aşkım.
Şu an abi çok büyük pazar.
I'm
O kadar büyük ki.
just kidding aşkım.
Aşkım. Beni asla dinlemiyor. Kendi başına gidiyor. Neyse ben size biraz pazarı göstereyim. Pazarın şimdi biraz daha kapalı kısmına doğru geldik. Bu kadar. <laughs> Bu kadar. Böyle. Ya yüzük istiyorum. Yüzük vardı böyle 1-2 liraya videolarda görüyordum. Onlar yok şu anda. Ağlayacağım. Evet şuraya biraz bakalım. Burada neler varmış. Evet herkes ellerini yıkıyor. Aferin. Şimdi pazarın en dibine doğru geldik. Burada biraz daha cringe şeyler var. Ama aralardan güzel şeyler bulabilirsiniz. Etek gibi.
Kanka yaşlı teyzeler için.
Biraz önce 40... Evet. Yaşlı teyzeler için burası.
Meow.
Yüzükleri bulamıyorum ya. Yüzükler vardı. <gasps> Gözleme. Yarım saattir aradığımız tezgahı bulduk. Yüzükler falan çok ucuz. 1-2 lira. Böyle göstereyim.
Buradan biraz bakmamız zor olacak ama.
<laughs> Şöyle takayım.
Mary.
Takabilirsin. Ay çok teşekkür. Ay, çıkar şunu, çok iğrenç ya. Hey guys. Bana bak. El salla.
Aa, o akım burada yapabiliriz.
Evet, eve gidiyoruz şimdi. Ay, ne evi ya? Eve gitmiyoruz. Önce Eminönü'ne gideceğiz. Ondan sonra saniye arkadaşlar, aklımı çıkarmam lazım.
Bir HES kodunu yapmamış. İnatla yapmaya çalışıyor. Buradan vapura bineceğiz. Sonra ben vapurdan ineceğim. Eminönü'nden iş yerime gideceğim.
10 dakikası var.
Şaka mısın?
10.
Geç kaldım bu arada işe. Ama bir sürü şey aldım. Onları da size eve gidince paylaşacağım. Vlogu burada kapatmayacağım o yüzden. Aa, o kadar. Şu an söyleyebileceğim bir şey yok. Adı ne?
Berfi.
Hayır, sen kendi ismini koyman lazım.
Deniz.
Deniz, evet benim ismimi koysun. Ah evet. Oha.
Saçlarım mis gibi kokuyor.
Ne diyorsun? Şimdi işe geldim. Melike de geldi. Oturacak biraz. Geç kaldım yarım saat.
Telefoncu var mı burada? Şarj aleti alayım ya.
Ne? Barista'ya bakın. Ay, gözükmüyor.
Ahmet evler de söndürülüyor değil mi şartellerde?
Barista gel. Gel. Gizli çekim. Gizli çekim. Gizli çekim yapıyoruz. Baristamız çok yakışıklı. Selam, daha yeni kalktım, hatta yüzümü falan yıkamadım. Hemen size aldıklarımı göstereceğim. Sonra hemen hazırım. Zaten işe gideceğim. Bu arada neden video atamadığımı zaten anlamışsınızdır. Biraz hikayelere arada bir atıyorum. Şu anlık çalışıyorum ama Ramazan'da tabii ki de çalışma yerler kapanacağı için çok daha hem spora gidebileceğim hem de vlog çekip YouTube'a odaklanabileceğim. Evet, bu video McFit sponsor. <laughs> Pantolon arkadaşlar aynen bu başkadakiler gibi önü kot rengi mesela. Arkası gri, böyle farklı renklerde ve kalıbı tamamen çok güzel. H&M'den geçenlerde bir işte bu tarz mom jean bir şey aldım. Aynısı ve onu 170 lira verdim. Bu altındaki 45 ya da 40 lira olması lazım. Aynen şöyle bir mom jean. Pantolonlardan devam edeceğim şimdi size. YouTuber geçişleri. Yes. Evet. Ay nasıl yes? Yes diye bir ses çıktı. Bu altındaki pantolonu tam böyle pazardan çıkarken sağ tarafta gördüm ve rengine aşık oldum ama kendisinin dar bir pantolon olduğunu bilmiyordum. Hatta tight bence bu. Direkt biraz önceki gibi böyle daha bol bir şey bekliyorum. Çünkü artık dar giyinemiyorum. Yani gerçekten fiziğim artık evet çok iyi diyorum. Sonra bir hafta sonra çok yağlanıyor ve iğrenç oluyor. Anlamadım. Şu an beni zayıf görüyorsunuz ama böyle giyemem yani. Şu an bile göbeğimin en inik hali. Yeni kalkmışım, bir şey yememişim. Rengi çok güzel ama bunun için 20 kilo falan olmanız lazım. Bunu giyebilmek için.
İşte biz de 20 kilo olmayı bekliyoruz. Bu pantolonun da fiyatı 20 liraydı. Böyle kumaşı çok kaliteli bu arada hepsinin. Biraz daha böyle likralı ama bayağı likralı. Tight gibi yani yapısı. Kalın, güzel. Ama yazın da kışın da giyilebilir. Özellikle bunun üstüne. Bu üstündekini de 50 liradan 45 liraya aldım. Tek bir tane kalmıştı böyle yukarıda asılı. En güzeli zaten buydu. Bunların fiyatı yine çok pahalı. 45 lira yani bir pazara göre. Ama sıfır el ve sıfır el. <laughs> Sıfır el. Şunun rengine bakın. Şimdi son pantolonu gösteriyorum. Evet, son olarak en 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 beğendiğim pantolon türleri. Bu okulda işte giyilen pantolonlar var ya. Böyle ortaokulda işte lisede bize giydiriliyordu ve biz asla giymek istemiyorduk. Ben tabii ki her zaman giymek istiyordum ve hep de giydim. Çünkü bu bence yani bir kadına ya da kıza yakışabilecek en güzel modellerden bir tanesi. Üst tarafı dar, altı direkt bol gidiyor ve kumaşı çok rahat. Birazcık göbeğinizi çıkarıyor böyle kot olmadığı için. Bunun fiyatı 10 lira. Böyle tezgah çok kötü işte. Eski püskü şeyler var. Ben direkt elime attığım gibi bunu aldım. Bir yapısına baktım böyle. Dedim bunu alacağım. 10 liraydı. Şöyle bir pantolon. Sonra bu elimdeki bilekliklerden aldım. Güzel. Bu düz siyah. Ve bunları aldım. Onun dışında o çok ünlü yüzükçü var zaten bir tane. Tanesi bunların 2 lira ya da 1,5 lira olması lazım. Tam hatırlamıyorum şu anda. Mesela bunu falan bilmiyorum. Takmam yani galiba ama neden aldım bilmiyorum. Böyle. Böyle bir şey aldım. Eskiden vardı. Şunu da çok komik olduğu için aldık. Bakın şimdi tırnağım mesela yoksa. Artık tırnağım var. Yani tırnağınız yoksa böyle bir çözüm elde edebilirsiniz. Ve gösteremeyeceğim şeylerden iç çamaşır falan aldım. Gösteremeyeceğim diye gösteririm de şimdi hiç milletin carlamasını duyamam. Böyle bir çanta aldım. Hatta ilk aldığım şey buydu. Çanta mükemmel ve çoğu çanta güzeldi. Bu 35 ya da 40 ama büyük ihtimalle 35 olması lazım. Böyle gri ve yapısı şu şekilde. Melike de aynısını siyahını aldı. Buraları zincir şey derim ben hemen kopar falan ama sağlam gözüküyor. Onun dışında iki tane gözü var. Bir gözünde normal iki tane ayrılmış gözü var.
Diğer gözü daha büyük ve buralarda kartlıkları var. Eğer sürekli cüzdan falan unutuyorsanız çantanızı kartlık yapabilirsiniz. Ama geliyor böyle. Aslında çok kısa değil ya, normalmiş. Ben biraz abartmayı seviyorum. Çorap aldım tabii ki de. Bu 5 liraydı. İçinde 3 tane var. Şöyle düz renk. Koyu lacivert. Lacivert vardı. Ama şunda Nike var. Ve bunu görmedim ben, düz renk sandım. <laughs> Hiç şu markaların çakmasını yapmayın. Hani şunun düz rengini yapsan ölür müsün? Bir tane şöyle sarı cıvıl cıvıl. Çok güzel. Çok da parlak değil yani öyle. Değil. Bir tane beyaz düz. Bu siyah pantolonun altına falan çekince çok güzel oluyor. Bir de bu renk bir şey aldım. Bunu da tamamlamak için. Çünkü 3 tanesi sadece 5 lira arkadaşlar. 5 lira yani şaka gibi ama gerçek 5 lira. Zaten pazarın hemen girişinde. Spor tayt aldım. Özellikle aslında spor taytlar için gittim. Çoğu yerde vardı ama bir tanesi bayağı kaliteli duruyordu ve kendi taytımı hatta göstereyim. Tıpatıp bakın, tıpatıp aynısını direkt tezgahta gördüm. Bunun üstündeydi. Dedim oha, bizim ucuza bulduğumuz kaliteli burada var. Çünkü benim bir tane mor taytım var mesela. Ona çok beğeniyorum. Herkes çok beğeniyor. İç gösterme ve hani mükemmel, anladınız mı? Mükemmel. Özellikle bacak günlerinde falan mükemmel. Ve onu sadece 55 liraya falan aldım. 55 liraya. Gardırop'tan. Onlar da gelip pazarda satıyor zaten. Şunun rengine bakar mısın? Böyle hafif bir desen var. Keşke olmasaydı ama sorun değil. Boyu bir tık uzun. Normal klasik taytlar. Ama şöyle bir şey var. Ben iç gösteriyorum diye sordum. Şöyle elimi geçirip de kontrol ettim. Geçirmiyor dedi. Geçirmiyordu ama nedense bir tık geçirdi. Artık ona göre bir iç çamaşırı giyip ancak kullanabilirim. Hani umurumda <laughs> değil falan diyormuşum. Para verdim. 40 lira tanesi. Zaten biraz önce gösterdiğim gibi bu renk bir şeyim var. Neden gittim bu renk aldım? Hiçbir fikrim yok. Ama bu daha az iç gösteriyor. Ön arkası nasıl? Bu önü. Şöyle gidiyor. Tam bir spor taytı. Şöyle. Poposu da şu şekilde. Yine bu da 40 liraydı. Bu dediğim gibi daha az gösteriyor iç. Gerçekten hafızam silindi şu an. Hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle almadım. Bugün biraz aldıklarımla kombi yapacağım. Acaba bu pantolonu mu giysem, diğerini mi bilemiyorum. Eğer bu seriyi severseniz, alışveriş vloglarını zaten seviyorsunuz. Eğer dediğim gibi severseniz gelip işte Fikirtepe'dekini de denerim. Kadıköy'ün <laughs> Cuma olan günündeki pazara denerim. Bilmiyorum, denerim yani. Hoşunuza gider mi bilmiyorum. Şimdi bakacağım izlenmeye, beğeniye falan. Öyle ben gerçekten çok memnun kaldım. Özellikle o bir tarafı farklı renk, bir tarafı farklı renk olan mom jean. Yani 35 lira bedava. 35 lira 40 lira bedava. Bedava. Hepinizi öpüyorum bak. Öpüyorum. Bay bay.